Evet, Böyle İkrar İlen adlı türkümüzün kısa sap bağlama üzerinde eğitim videosu gelmişti. İzlemeyenler, çalışmayanlar varsa duyurulur, hatırlatılır. Evet, Ali Ekber Çiçek ustamızı da saygı, sevgiyle, rahmetle anıyor, yad ediyoruz ve bu arada ne zaman böyle konuşmaya başlasam uçak geçiyor. Sürekli başa sarmaktan sıkıldım ama artık bir daha başa sarmayacağım. Şimdi 18'lik bir türkü, notaları mutlaka edinin, tavırlar var çünkü videonun altında açıklama bölümünde tüm detaylar var. Arkadaşlar başta çaldığımız gibi gelecek ama tavırlar notaya koyulmaz. Çünkü deşifre biraz zor olduğu için, takip biraz zor olduğu için tavırları notaya işlemiyoruz. Birkaç detayı işleyebiliriz. Mesela mızrap yönü gibi. Onun haricinde elden ele, dilden dile dolaştırarak tavırları gitmemiz gerekiyor. Evet, 18'lik bir türkü dediğimiz gibi ölçü ölçü okuyalım. Sol, la, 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 si, la, sol, fa, sol. Şimdi notaları edinenler görecek. İki grubumuz var başta. Üçerli gidiyor ama tepesinde 4 mızrap yazmışız. Dörderli notalar halinde tavır vereceğiz onlara. Şimdi üst boş sol diyeceğiz. Bir tane vurduk ona. Hemen ardından karar ses kapatacağız. Bildiğimiz karar ses. Baş parmak ve üçüncü perde. Alt boş açıkta kalacak şekilde sol vur. Hemen ardından kararı kapat. Alttaki boş la'ya alt üst iki tane mızrap vur. Sol, la, la. Bunlar çırpmadır. Alt üst gelenler çırpma. Daha önce zeybek tavırlarını kanalımızda işlemiştik. Onları hatırlayın. Tam ta ta ta. Tam ta ta ta. Üst alt üst alt. Bu şekilde. Sol, la, la, la. En son la'yı da karar vuruyoruz. Kararı o yüzden erken kapatıyoruz zaten. Sol, la, la, la. Sol, la, la, la. Hemen ardından bunu sadece la kararda uygulayacağız. Sol yok. La, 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 la. Yani sol, la, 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 la. Hemen ardından da birinci perde alt tel si bemol olacak şekilde. Türkünün içerisinde natürel si de var, bemol 2 si de var. Dikkat edelim. Si, la diyorum ve 1 ve 3. parmağımla orta tel 5. perde fa diyez 3, orta tel 7. perde sole. Aynı anda kapatıyorum. Sol vuruyorum. İkinci bir mızrap vurmadan çekiyorum. Fa oluyor. Sonra yukarı doğru bir mızrap daha vurup solü çıkartıyorum.
Sağ elime bakarsanız sol, fa, sol. Ortadakini çekerek alıyorum. Yani toparlarsak sol, la, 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 si, la, sol, sol kalıbı geliyor. Sonra da la, la, si, do, si, si, la, sol, fa, sol kalıbı gelecek. La, la, si, tek tek. La, la, si, do. Bakın 6. perde do diyez alt telden serçe parmakla geldi. La, la, si, do. Biraz açmak isteyecek yelpaze gibi ama yapacak bir şey yok. Si, la. Bakın la, la, si, do, si, si, la, sol, sol. Sonu yine aynı. Devam edelim. La, la, si, do, re, si. La, la, si, do yerine la, la, si, do, re, si, si, la, sol, fa, sol. Aynısı. La, la, si, do, re. Bakın 1 2 ile geldim onlara bu sefer. La, la, si, do, re, si. Yine gittim 1 ile. Si, la, sol, sol. Toparlayacağız. Şimdi alta iniyoruz. Bir ölçümüz var. Burası birinci dolap. Röpriz yapacak çünkü. La, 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 la. Bakın yukarıdaki kalıpları aldık. La, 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 la. İki tane. Sonra la, la, la. Üst üst alt. Birleştirelim. Burayı bir tekrar edelim. Buradaki dolap tekrarını da görmüş olun. Sol, la, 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 si, la, sol, sol, la, la, si, do, si, si, la, sol, sol, la, la, si. Dikkat, do, re, si, si, la, sol, sol, la, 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 la. Bunu yaptık. Farz edin ki röpriz aldık. İkinci dolaba geçtik. La, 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 si, do, re. La, la, la yerine la, si bemol, do, re, 1, 2 ile. Şimdi yeni bölümü okuyorum. Mi, re, re, mi, re, re, mi, re, re. Burada mi, re, re yazmış ama yine tavırlar var. Mi, re, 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 mi, re, re, re diye dörtleyecek notayı. Zaten notaları edinenler görecek. Notaların üzerinde 4 tane mızrap var. Aşağı, minik minik yukarı, aşağı, sonra tekrar uzun, yukarı, re geliyor. Üçüncü parmakla mi'ye basıyorum ve bütün tellere vuruyorum. Mi diyorum, hemen ardından gelen re'leri tek tek alıyorum. Re, re, re. Sondakini sadece yukarı doğru yine komple vurarak. Mi, re, re, re. Bundan iki kere. Mi, re, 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 mi, re, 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 mi, re, re. Sonra da düz. Mi, re, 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 mi, re, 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 mi, re, re, mi, re, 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 mi, re, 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 mi, re, re.
Yine vardı çünkü. Evet. Hemen ardından da iki ölçü oldu bu arada. Yine vardı derken tekrar etmedim. İkinci ölçüsünde devam eden ölçüsü de aynısıydı. Mi, fa, sol, mi, re, re, mi, re, mi, do. Şimdi burada mi, fa, sol, mi, re, re. Mi, fa, sol dediğini de yine tavırla alacak. Bakın mi üstten aşağı bütün teller. Fa, fa natürel geliyor alt üst. Sonra sol bütün teller. Mi, fa, fa, sol. Mi, fa, fa alt üst sol. Mi, re, re. Bakın mi, fa, fa, sol, mi, re, re, re. Üstteki gibi. Hemen ardından da mi, re, mi, do. 2 16 1 8 sonra dörtlük. Mi, bakın mi, fa, fa, sol, mi, re, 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 mi, re, mi, do. Mi, re, mi, do. Doğru basalım. Evet. Şimdi devam ediyor. Re, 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 mi, do, re, re, re. Re, re, re. Yine burada tavır uygulayacak. Re, re, re. Re, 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 re. Dört mızrap. Mi, do, re, re, re. Re, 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 mi, do, re, re, re. Hepsine vurabiliriz. Hiç telaş etmeyin. Şimdi devam edeceğiz ama toparlayacağız sonda. Natürel Si geliyor arkadaşlar. Başta da dediğimiz gibi natürel Si ve Si bemol 2 var. Ben bu yeni kısmı, okuyacağım kısmı çok dinledim. Çoğu icracıdan, sanatçıdan dinledim. Herkes genellikle burayı Si bemol 2 olarak çalıyor. Ama TRT notasında, TRT kalıbında burası natürel olarak geliyor. Sondaki Si'yi Si bemol 2 veriyor. Geri kalan türküdeki Si'leri de Si bemol veriyor. Yani burada karar sizin. İsterseniz bu yeni bölümü, şimdi öğreteceğim bölümü komple Si bemol 2 olarak çalın. İsterseniz natürel sonda Si bemol 2 olarak çalın. Karar sizde. Hadi bakalım. Si, do, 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 si, do, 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 do. Şimdi burada si, do, do yine çırpmalı, yani tavırlı geliyor. Si üçüncü perde alt tel natürel. Do da hemen yanı dördüncü perde. Si, do, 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 si, do, do, do. Şöyle yapabilirsiniz. Si komple, do, do alttan tek, son do'yu komple vurabilirsin. Si, do, do, do. Hemen ardından da şu geliyor. Si, do, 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 do. Bakın do dörtlük. Şu birinci parmağımı si'yi aynı anda kapatıyorum. Do, si çekiyorum, si oluyor. Alttan sekizlik do vuruyorum. Do, do, do. Yani si, si, do, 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 do. Bir daha alıyorum. Si, do, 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 do. Sekizlik do. Si, do, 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 do. Alta indim aynı kalıplarla. Si, do, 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 do diyorum ve si natürelin hükmünü bitiriyorum burada. Hemen ardından üçüncü parmakla basıyorum bu do'ya. Dörtlük olduğu için hemen kıvırabilirim, geçebilirim. Do, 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 re. Sekizlik do. Do, do, do. Bakın si bemol 2 ikinci perdeye geçtim. Ardından üçüncü parmakla re. Do, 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 re. Yani si, do, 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 re. Evet. Re, re, si, si, la, si, la, sol, sol, la, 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 re, re, si, si, la, si, la, sol, sol, la, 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 la. Devamı gayet basit geliyor. Şimdi enine boyuna toparlayalım saz bölümünü. Haydi bakalım. En baştan bütün tekrarlarla geliyorum. Sol, la, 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 si, la, sol, sol, la, la, si, do, si, si, la, sol, sol, la, la, si, do, re, si, si, la, sol, sol. Dikkat, la, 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 başa. Sol, la, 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 si, la, sol, sol, la, la, si, do, si, si, la, sol, sol, la, la, si, do, re, si, si, la, sol, sol, la, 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 la. Burada bakın la, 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 si, do, re, bağlantı ve üçüncü parmak. Mi, re, re, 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 mi, re, re. Dikkat, mi, fa, fa, sol, mi, re, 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 mi, re, mi, do, re, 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 mi, do, re, re, re. Şimdi natürel. Si, do, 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 do. Pardon. Si, do, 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 re. Re, re, si, si, la, si, la, sol, sol, la, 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 la. Re, re, si, si, la, si, la, sol, sol, la, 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 la. Bundan sonra şan bölümü geliyor. Orası da size ait, hiç zor değil arkadaşlar. Notasyona dikkat edin, kendi başınıza gelebilirsiniz. Arkadaşlar hatalarımız illaki var, hatalar affola. Çünkü tavırlı bir türküyü karşı tarafa aktarmak gerçekten çok zor. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Karşımızda fiziki olarak kimse olmadığı için hata yapma riskimiz daha çok. Çünkü aman yanlış öğretmeyelim, aman karşıdakine doğru gitsin diye defalarca video çekiyoruz arkadaşlar. Çekiyorum daha doğrusu. Bunu bilin, bu emeklerin karşılığı olsun diye videoları beğenip paylaşın mutlaka. Görüşmek dileğiyle, herkese başarılar dileriz.